Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta Süper Noob zorluk modunu deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten hızlı bir şekilde hemen şöyle. Evet, seçeneklerden gördüğünüz gibi normal zorluk modundayız arkadaşlar. Zor ve o Süper Noob, gördüğünüz gibi bunu bir deneyeceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde aldığımız anda bütün özellikleri işe yarıyor mu ve Süper Noob modunda kolay bir şekilde hayatta kalabilecek miyiz? Bunu denemeliyiz arkadaşlar. Hemen gidelim ve özelliklerine bakmaya başlayalım. Oo, artık noob modunda olduğumuz için ağacı kırmaya bile uğraşmayacağız arkadaşlar. Ağaçlar kendiliğinden kırılacak bakın. Çok iyi ama yukarıdakiler kırılmıyor. Onları biz kendimiz kırmak zorundayız. Önümüze çıkanları kırabiliyoruz sadece. Böyle. Evet, bakın hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen kırılıyor. Şimdi bu dört tane yeter mi? beş tane yeter mi arkadaşlar? Hemen hızlıca bir gidelim. Artık noob modunda olduğumuz için kırmaya kendimiz hiç uğraşmıyoruz. <laughs> Çok hızlı bir şekilde hemen hepsini kırabiliyoruz. Şimdi kendimize şunları bir çevirirsek şöyle bir tane çalışma masası yapalım arkadaşlar. Oo, bu ne yapıyor? Çalışma masasını yaptıktan sonra kendimize bir tane şöyle kazma yapacağız. Aynen şöyle hızlı bir şekilde. Taştan bir fırın yapalım, her şeyi yapalım. Çok iyi. Şimdi taşı nereden toplayabiliriz? Aynen şuradan kendimize bir taş toplayalım arkadaşlar. Topladığımız taşlarla hızlı bir şekilde taştan bir kazma artı fırın, kılıç, her şeyi yapalım. Hızlı bir şekilde süper noob moduyla oyunu kolay bir şekilde bitirmeye çalışalım. Aynen ve süper noob modunun bütün özelliklerine bakalım. Çok iyi. Şimdi taşları şöyle hızlıca toplarsak, şuradan merdiven yaparak çıkarsak daha iyi. on beş tane toplasak yeter mi? Aynen kılıç, kazma artı fırın yapacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde buradan çıkabiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde bir tane kendimize fırın yapacağız arkadaşlar. Bir tane kılıç yapacağız. Zombilerle savaşmamız gerekebilir ve bir tane de kazma yapalım. Aynı zamanda demir toplamaya da başlayalım. Çok iyi. Şimdi kılıcımız hazır. Fırını koyacağız. Kazmamız hazır. Şu fırını bir koyalım. Birazcık daha fazladan taş toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir de bunun içine kömür toplayacağız. Tamamdır. Hızlıca bir gidelim. Aynen şurada bir ray var. Raylar. Aha demir. Demiri bir al. Oo! Aha! Noob modunda kazma kendiliğinden kırıyor. Arkadaşlar biz yürüdükçe kırıyor. Aynen. İyice ko- kolay olmuş. Aynen bakayım bir dakika. Demirler nereye gitti? Kafamızın üzerine hep kumlar döküldü ama ne oluyor anlamadım. Ah be, daha da çok madene girmemiz gerekiyor. Şu demirleri bir alalım. Demir kazmayla oluyorsa bu daha da hızlı olabilir aslında. Biz elmaslar yoksa nasıl toplayacağız? Köyü tamamen dağıtmış olabiliriz. Demirler kalıyor, diğer taşların hepsi siliniyor. Aynen, kömürleri alabiliyor muyuz? Biz nasıl taş toplayacağız? Az önce de taşı toplamıştık. Şuna baksanıza, biz taş toplayamıyoruz ki. Aha doğru. Yürümezsek arkadaşlar kırılmaz. Meşale alamıyor muyuz? Bir tane meşale yapıp gelelim ama kömür bulamadık hala. Evet bakın biz yürüdüğümüz anda arkadaşlar gördüğünüz gibi taşlar kendi... Aha kömür bulduk.
Bir dakika, şurada bir yerde kömür buldum. Aha burada. Çok iyi. Şimdi çalışma masası yapacak ağacımız daha kalmamış aslında. Bir dakika. Birazcık taş toplayalım arkadaşlar. Çalışma masası yapalım. Meşaleyi hemen hızlıca burada yapabiliriz ama ağacımız kalmadı ki. Şu kömürleri topluyorum. Demirden bir tane de kazma yapmak için gidiyorum arkadaşlar. Bunları pişirelim. Demir kazmamız eğer çok hızlı bir şekilde hem böyle kırıyorsa hem de çok iyi. Biz köyü gezmedik aynı zamanda. Bir dakika, şu kazmayı elimizden bir bırakalım arkadaşlar. Aynen, şuraya bir merdiven yapalım. Yukarı yoksa çıkamayacağız. Yürüdükçe otomatik kırıyor. Noob moduna baksanıza. Şimdi biz buradan vagona binersek. Oo bakın noob modunda olduğumuz için vagon hıp hızlı gidiyor. Hızlandırıcı kullanmaya gerek bile yok. Aynen, vagonu baştan dizsek buradan çıkabiliriz aslında. Köyün yukarı tarafı çok bozulmamış. Aşağı tarafı bozulmuş arkadaşlar. Şimdi ağaç toplayacağız. Şu demirler pişsin. Oo, fırının içine altmış dört tane kömür nasıl geldi? Aha, üzerimizde sadece kömür olamaz. Arkadaşlar kömür toplamaya gerek yokmuş ki. Fırının içine kendiliğinden kömür oluşuyormuş. Aynen, noob modunda olduğumuz için şuna baksanıza, biz on üç tane toplayıp getirdik ama kömürün fırının içinde kömür oluşuyormuş. Meşale yapalım. Süper noob modu gerçekten bayağı kolay arkadaşlar. Şu evleri bir gezelim bakalım. Aynen, burada büyü masası var. Lapis bulursak eğer büyü basabiliriz, doğru. Bunu kıralım. Büyü masasını da kendi çalışma masamızın yanına koyalım. Götürüp koyalım arkadaşlar. Aynen, bakın burada şimdi olamaz. Üzerine çıkınca bu da gördüğünüz gibi süper noob modunda arkadaşlar tecrübe veriyormuş. Aynen, yüz seviye yapıyor bize. İstediğimiz gibi büyü basabiliriz. Burada zaten altmış dört tane kömür, baksanıza durmadan kendinden oluşuyor. Çalışma masası tamam. Demirden bir kazma yapalım kendimize. Evet, çubuk artı iki tane. Bir tanesini kullanacağız. Bir tane de kazma yapmaya demir kalmadı. Aha kaldı. Evet, şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Şimdi demirden kılıcımız artı bu var. Şimdi iki tane malzememiz oldu. Bu da bize seviye veriyor. Maden toplamaya tekrar bir gidelim bakalım. Oo, biz tabela yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Aynen, bakın şimdi çok kolay bir noob modu daha yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi tabelaya şuraya gelip arkadaşlar şöyle önümüze koyduğumuz anda buraya arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde hemen, evet, şöyle yazdığımız anda çok kolay, bakın. Portal oluştu, gördünüz mü? Hiç uğraşmadık. Noob modunda olduğumuz için hatta bir kez daha deneyelim. Evet, portalı yazdığımız anda arkadaşlar otomatik üzerine yürüyoruz ve böylece o bu sefer bozuk çıktı. Noob modunda olduğumuz için bozuk neden çıktın ki? Bir tane yaptık, bir daha yapmayı deneyelim. Tam yanımıza koyacağız. Aynen şöyle yanımıza koyacağız. Bakın böyle yanımıza koyacağız arkadaşlar. Ve içinden çıktığımız anda aha bir tane bozuldu. Olamaz ama bedava obsidyen yapabiliyoruz. Bu çok güzel arkadaşlar. Portalı çalıştırdık. Şimdi Nether'a gitmeden önce hızlı bir şekilde şurada şu demir kazma işe yarıyor mu onu bir deneyelim.
Eğer taş kazmayla aynı özellik yapıyorsa çok iyi. Meşalemiz de var bu sefer. Aynen şöyle takacağız. Oo, demir kazma işe yaramıyor. Sadece taş kazma. Noob modu olduğu için demir yapamayacağımızı düşünmüş arkadaşlar. Aynen, bir noob demir yapamaz, doğru. Bir noob arkadaşlar taşla yapar, bakın. <laughs> Çok iyi. Demiri de o zaman bunun yanına koyalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde demirleri toplamaya başlayıp zırh yapabiliriz. dört tane topladık arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde kömür toplamaya gerek yok. Birazcık daha yürüyelim. Demirler açığa çıksın. İşte böyle. Evet, noob modunda olduğumuz için madenleri kolaylıkla bulabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle hızlı bir şekilde şunları alacağız. Evet, yürümeye devam. Şimdi bununla yürüdüğümüz anda demir, elmas yerin içine doğru yürüyemiyoruz ama aşağıya birazcık kazmamız gerekiyor. Üzerimize kum adasında olmamız gerçekten çok kötü. Yukarıya sürekli kum dökülüp duruyor. Şu meşaleyi çıkartalım. on iki tane demiri pişirmeden önce arkadaşlar birazcık da et toplayalım. Oo! Kılıç vurmaya bile gerek yok. Baksanıza noob modunda arkadaşlar gerçekten çok kolay. Tamamdır. Bunlar hemen hızlıca toplayalım. Kılıçla üzerlerine bakmamız yetiyor. Hemen etleri düşüyor. Hem de elli tane oldu. Bir tanesinden kaç tane düşüyor? Olamaz. altmış, on tane düşüyor. Bir tane koyundan kaç tane düşecek o zaman? on tane düşüyor. Çok kolay ve hiç kesmeye uğraşmıyoruz. Ejderhayı bir bakışta yok edersek çok iyi arkadaşlar. O zaman biz bir zırhlarımızı yapmaya başlayalım. Aynen, canımız gidiyor mu acaba? Evet, şöyle hızlı bir şekilde şimdi biz ne yapacaktık? Şurada demirleri pişirmeye başlayalım. Fırın yaparsak arkadaşlar üzerimizde kömür varken bir dakika. Şöyle bir fırın daha yaparsak. Aynen, üzerine çıkınca mı oluyor? Nasıl oluyor? Bakın altmış dört tane kömür içinde çıkıyormuş gerçekten de. Şimdi şunun yarısını şuna koyalım. Hiç uğraşmayacağız kömür toplamaya. Keşke elmas da çıksa o zaman. Biz neden elmas toplamak zorundayız ki? Bir dakika, yanlış yaptık. Bir tanesinde tavukları pişireceğiz. Aynen, yemek. O. Yemek zaten noob modunda olduğumuz için hızlı büyüyor ki. Şuna baksanıza, denemek için arkadaşlar şöyle hızlıca hemen şunları diktiğimiz anda noob modunda olduğumuz için şöyle hızlıca bunlar hızlı büyüyecek. Evet, şuraya da tohumlar ama havuç mu yesek acaba, patates mi yesek? Şöyle hızlıca burada pişiyor. Demirlerden zırh yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Tavuk yemeklerimiz pişiyor. Şöyle hızlıca kaskı takalım. Tamamdır. Bu sefer tam tersine bozuldu arkadaşlar. Hiç büyümüyor. Aynen. Böylece kaldı. Tohum deneyelim. Aynen. Tohum, havuç hepsini bir deneyelim bakalım. Şimdi havuçlar burada. Neden hızlı büyümüyor ki? Şimdi bunu buraya diktiğimiz anda tohum büyümüyor. Havuç. Aynen. Bizi yanılttı. Yemekler bu sefer tam tersine hiç büyümüyor.
Neden büyümüyorsun ha? Şuna baksanıza. Evet, bunları dikelim, tamamdır. Büyümüyorlar arkadaşlar. Sandık yapacağız. Sandık yapsak içinden elmas çıkar mı ama ağacımız kalmamış. Şimdi zırhı kaskı yaptık. Şöyle bir tane pantolon yapmaya bile malzeme yok. Ayakkabı yapılır ama. Elmas bulmaya uğraşırsak güzel olabilir aslında. Demirlerin hepsini, yemeğimiz hazır. Tamamdır. üç tane. Başka da hiçbir şey yapamayız. Kılıcımız da var. Gidelim buradan. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Baksanıza, kılıcımızı hiç kullanmaya bile gerek kalmıyor. Bir gidelim portaldan. Oo, direkt kalede doğduk. Kale bulmaya bile uğraşmıyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Tamamdır, direkt kalede doğduk. Bakın şu meşale elimize takalım. Blaze'ler gelin bakalım, siz neredesiniz ha? Blaze'leri avlaması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Direkt kalede doğmamız çok güzel oldu. Portal direkt kalenin içinde doğuyor. Evet, kale aramaya bile uğraşmıyoruz. Blaze'ler de burada. Gidin Blaze'ler buradan. Arkadaşlar Blaze'lere baktığımız anda zaten hepsi yok oluyor ama Blaze çubuğu neden düşmüyor? Aha, Ghast'a bile bakarak yok edemeyiz ki, yanına gitmemiz gerekebilir. Evet zaten, aha. Git buradan. Sen neden bana saldırıyorsun ha? Gel buraya. Bunu yok edebiliriz. Sen benimle... Aha. Blaze yanımızdaymış. Bunun üst üstüne şöyle, tamamdır. Gidin buradan. Blaze'lerden çubuk düşmüyor ama. Aha, bu da gitsin, şu da gitsin. Evet, çok iyi arkadaşlar. Bayağı kolay, bize saldırmıyorlar. Aynen. Şimdi direkt kalede doğduk arkadaşlar ama zaten bize lavda hiçbir şey yapamaz. Bakın, noob modunda olduğumuz için lavın içinde doğduğumuz anda arkadaşlar bize sürekli can veriyor. Bir yükselelim. Oo bakın. Ve bizi uçurarak lavın içinden kurtarıyor oyun. Aynen, noob modunda olduğumuz için lavda yanma ihtimalimiz yok. Bakın lavda tırmanabiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok kolay bir şekilde buradan bir gidelim. End açalım o zaman, end'e gidelim. Aynen, hızlı bir şekilde end'e gidebiliriz. Lavın bizi yakacağını mı zannetmiştiniz ha? Şuradan hızlı bir şekilde gidebiliriz. Evet, şöyle hızlıca end portalını açmanın zamanı geldi o zaman. Şimdi tabela yapacak ağacımız kaldı mı? Tabela yapacak ağacımız kalmadı. Şuradan birazcık hemen toplayalım arkadaşlar. End portalını da açalım. End'e gidelim. Ejderhayı hemen yok edebilir miyiz bakalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır, iki tane topladık. Bununla tabela yapılır. dokuz tane oldu. Çok iyi. Yemeğimiz pişti mi? Pişmiş tavuk etimiz de az. Keşke açlığımız da, süper noob olduğumuz için açlığımızın da gitmemesi gerekiyor. Aynen, hiçbir zaman gitmemesi gerekiyordu. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. End'i bitirebilir miyiz? Aynen, şimdi tabela yapacağız. Şöyle çubuk yapmadık ama bir tane çubuk yapacağız. Şimdi yapacağız. Evet, şimdi buraya end portalı yazabiliriz. Nereye yazalım? Şuraya arkadaşlar end portalı yazacağız. Şura çok güzel, tamamdır. Şöyle hızlıca.
Evet. Çok kolay arkadaşlar. Hızlı bir şekilde End'e gidersek. Oo, biz nerede doğduk? Aynen End'de arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı boşluğa düşme yok. Aynen noob modunda olduğumuz için bakın. End bizi tekrar buraya ışınlıyor. Tamamdır. Kolay bir şekilde Enderman'lerle şimdi şurayı şöyle kapatabilir miyiz? Şuradan atlayacağız. Aşağıya düşme özelliğimiz olmadığı için arkadaşlar çok kolay. Enderman'ler gelin buraya. Gördüğünüz gibi ejderhayı bir bakışta yok edeceğiz arkadaşlar. Yeter ki yanımıza gelsin. Oo, ejderhayı yok ettik. İşte bu. Bakın. Portallar açıldı. Ejderhayı yendik. Oyun bitti. Çok kolay bir şekilde ejderha bize saldırmaya geldiği anda kılıçla bakmamız yetti arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Ejderhanın yumurtası da burada. Olamaz. Bir saniyede çok kolay bir şekilde bitirebildik. Enderman'leri de bize istediği kadar saldırmaya çalışsın arkadaşlar. Direkt ölürler. Aynen. Çok iyi. Geri gidebiliriz. Oyunu bitirip geri geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ejderhanın bizim yanımıza yaklaşması yetti. Kılıçla üzerine doğru koştuğumuz anda ejderhayı yok ettik ve yumurtasını aldık. Artı portalların hepsini açtık ve oyunu da çok kolay bir şekilde bitirmeyi başardık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Süper Noob moduyla oynadık arkadaşlar ve Süper Noob zorluk modunda gerçekten ejderhayı bile çok kolay bir şekilde bitirebildik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.